Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile e, karşınız, karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta Among Us oynayacağız ve sizlere e, oynamak isterseniz nasıl size e, oynatabilirim, hatta sizlere göstereceğim ve e, bugün sizlerle maske takmamın sebebi yine koronavirüs. E, sizlere karşı bir e, örnek kişi olmaya çalışıyorum ve biliyorsunuz ki koronavirüs gerçekten e, artıyor. Yani aşı da olsa, yani aşı bulunmuş olsa da, hadi aşı bir seviyeye gelse bile, yani e, şimdi ben maskemi çıkaracağım. <clears throat> Ama yani e, maskeyi takmıyorsan yani e, tamam mil-, kendini düşünmüyorsun. Bari dışarıdaki kişileri yani <coughs> yani kendini düşün, dışarıdaki insanları düşün. Bende virüs yok. E, yani sana kaptırtmam. Allah korusun tabii ki. Allah kimseye göstermesin. Yani e, kötü bir durum. Yani tabii ki virüs de artıyor biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft'ta, Minecraft'ta Among Us oynayacağız. Nasıl oynanır ve nasıl oynayacağım? Aslında bugünkü e, Minecraft'ta iki sorumuz var. Minecraft'ta Among Us e, nasıl oynanır? Ya da maske şöyle hiç dur, e, şurada dursun. Şimdi arkadaşlar Minecraft'ı e, ilk olarak sonoyuncu serverında oynayacağız. E, bu sonoyuncunun şeyi m c nokta sonoyuncu nokta network'tü galiba. E, bunu ilk olarak, ilk olarak Google'dan indiriyorsunuz. Sonoyuncu indir diye. Oradan indir, indirdikten sonra S O, yani S ve O ve e, yukarıda bir tane çizgi, aşağıda bir tane çizgi ve e, bu S O ve iki çizgi beyaz. Beyaz renkli. Ve bunun öbür renkleri ise mavi. Şimdi arkadaşlar e, indirdikten sonra burayı e, bir hesap oluşturmanız lazım. Tamam, bu e, sonoyuncuyu indirdiniz. Ondan sonra şey yapıyorsunuz. E, kullanıcı, e, kullanıcı adımı ve şifremi girdi. Orada siz e, şifremi unuttuğuma basacaksınız. Oradan bastıktan sonra Google'a e, sizi yönlendirecek. Oraya girip e, şişe, e, kullanıcı adımı gir, şifremi gir, e, mail ve şifre girerek kendinize hesap oluşturacaksınız. Şimdi biz e, videomuzu geçelim. Şimdi siz hesabı, hesabınızı kurdunuz. E, bu seviyeye geldiniz. Peki nasıl oynayacağım? Bana öğret. Tabii ki öğreteceğim ama e, ilk olarak bu e, sonoyuncuda Among Us oynamak isteyen varsa, yani e, hiçbir bilgim yok, bana yardımcı ol, ne yapmalıyım dersen e, bana yaz abi YouTube'da yorumlar kısmına. Tabii ki hala kanalımıza abone değilseniz abone de olmayı unutmayın. Eğer videoyu beğenmezseniz tabii ki yine yorumlar kısmına yazın. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum, at, yorum da atmayı unutmayın. Şimdi biz oyunumuza e, Among Us'a geçelim. Şimdi arkadaşlar e, dediğim gibi kullanıcı adı ve şifrenizi girdiniz. Buraya girdiniz, şifrenizi oluşturdunuz. Ondan sonra ne yapıyorsunuz?
M C nokta sonoyuncu nokta network, e, şeye çok oyunculuğu yazıyorsunuz, sunucu ekle diyorsunuz ve M C nokta sonoyuncu nokta network'e giriyorsunuz. Girdikten sonra bir de yani envanterde bir de oyun menüsü var. Yani pusula var. Buna sağ tıklıyorsunuz. Burada bakın Among Us yazıyor pusulanın üstünde. Buna tıklıyorsunuz. Ee, buna tıkladıktan sonra Among Us'a giriyorsunuz. Bakın şu an oyuna girdik. Ee, tabii ki ben size, e, şimdi ilk oyunda, e, oyun oynama değil de, e, oyunu öğretme odaklı oynayacağım tabii ki. E, ben çünkü oyunu biliyorum ve burada benim öğrenmem değil de buradaki benim bildiğim bilgiyi oyunu size aktarmam, aktarmam daha doğru tabii ki. Şimdi tabii ki, e, imposter olmayanlar oyundan çıkıyor. Ben de tabii ki, e, öyle bir şey yapmayacağım ama ilk oyunda tabii ki sizlere oyunu göstereceğim ve oynamayacağım daha doğrusu. Yani oynayacağım ama, e, daha çok oyunu, e, öğretme odaklı olacağım ama i-, imposter değilsin değil mi sen? Neyse. Şimdi arkadaşlar tava bastığımızda kendimizi görüyoruz. Kafeterya, işte kamera odası, admin silahlar gibi gibi odaları görüyoruz. Bu maviler ise bizim yapmamız göre-, e, yapmamız gereken görevleri gösteriyor. Biz burada F beş yapıp F beş tuşuna basamıyoruz. Çünkü, e, arkamıza bakamıyoruz maalesef ki. Burada abi, e, s-, bir dakika. Kim yaptı bunu ya? Neyse sıkıntı yok. Burada abi görevleri tek tek yapıyorsunuz. Burada yine, e, bunlara basıyorsunuz. Bunlar patlayacak biraz sonra bitecek. Ve bitti, tamam, bu görev de bitti. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu, bu maviler bu. Bakın şu yukarıdan giden maviler bizim, e, yapmamız gereken görevleri söylüyor. Burada bir, e, tam üstte tamamlanan görevler var. kırk tane toplam görev var. on dört tanesi yapılmış. Tamam, bunu da yaptık. Bizi hep bu yönlendiriyor bakın. Evet, ölü birini bulduk. Kimse yoktu etrafında. Şimdi bakın arkadaşlar, burada Burak Sever diyor ki yeşil çok, e, şüpheli. Bu adam diyorsa abi bunu, yani başkasına bir suç atıyorsa, yani bu adamın impostor olma şansı bence yani bana göre çok fazla. Pas diyor. Ben pas demeyeceğim abi. Ben veriyorum birisine ya. Verdim abi ben birisine.
Gemiden kimse atılmadı çünkü herkes pas geçti. Burada abi sağ tıklıyoruz. Şöyle. Göster diğerleri. Siz tabii ki e, anlamayacağınız bir şey olursa bana e, yazın. Ben size e, yardım ederim, anlatırım. Discord'dan anlatırım, WhatsApp'tan anlatırım, Instagram'dan, her yerden anlatırım. Yani siz yeter ki e, isteyin ve ben size elimden geldikçe bütün konularda yardım ederim. Ne oluyor ya? Gri yazma. Gri elektrikte kesti. Önceki el sarıya ver. Ne diyor bir dakika. Önceki el sarıya verdim. Değilse sendin. Kim abi imposter? Evet. Abi sarı galiba imposter ya. Tamam abi, o zaman eğer e, ölmezsek e, sarıya şey yapacağız. Tabii ki arkadaşlar burada yani ben size dediğim gibi. Tamam. Evet, görevim bitti benim şu anda. Ee, yani şu an boş boş gezeceğim. Ben size tabii ki oyunu öğreteceğim. Yani arkadaşlar burada tabii ki, aa bir dakika, kamera odasından bakalım. Bak ben şimdi gri değilse sarıya asacağız ve dört kişi griye verdi. Bakalım gri mi? Evet. Evet. Maalesef ki ee, bir tane imposter yendik. Maalesef ki e, sizlerden çok özür, özür dileyerek telefonum çaldı. Şimdi videomuz sekiz dakika olmuş. Abi hadi. Kaç kişi kaldı? Onu da göremiyoruz ki. Yani arkadaşlar şimdi e, sizlere aktaracağım çok bir şey yok tabii ki. Elimden geleni aktardım. Bu beyaz şüpheli gibisin ama. Abi bu sarıdan kaç.
İkra düşüyor, düş. İkra düşüyor. İkra düşüyor. İkra dı dı dı. İkra düşüyor ve buş. İkra düştü.
İttir beni İkra. İkra. Düş.
Şimdi bir dakika, biraz önce sarı ile kim vardı orada? Beyaz mıydı?
Düş. İkra, İkra yere tuttu be.
Yeşil abi.
İkra düştü. Ben de düştüm.
Ben beyaz mor aynı, bak beyazmış.
Nasıl oldu?
Mor mu abi? Hadi gelelim yoksa kaybederiz. Ve kazandık. Evet. Ee, gerçekten e, güzel bir oyundu. Şimdi dokuz dakika olmuş. Şöyle bir videoyu kapat. Bir tane daha aç, tamamdır. Ee, şimdi arkadaşlar e, imposter olmak için yani e, oyuna gireceğiz. Direkt imposter değilsem direkt oyundan çıkacağım. Çünkü e, ben size şimdi bu gülümseme abi hiç doğru bir şey değil. Ee, kim abi? Açık yeşil sen misin abi imposter? Şey? Kanka sen impostersın değil mi? Açık yeşil. X iki X X X iki tamam. Kanka şş, hadi hadi hey, gel benimle. Yürü. Kanka sen benimle biz beraber öleceğiz hadi. Yeşil kanka benimle gelmen lazım. Sen ne yapıyorsun abi? Abi sen imposter değil misin? Gekko. Şimdi ben şey yapacağım ya. Direkt birisini öldürdüğümde şey yapacağım. Şurada yok mu abi kimse ya? Allah Allah, hiç kimse yok. Aha burada bir mavi var. Evet bir kişi öldürdüm ben. Hemen kaçıyorum. Şöyle bir e, haberleşme şey yapalım. Biraz. Aha yeşil. Abi sen imposter değil misin? Hey?
Ne oldu kardeşim?
Yeşil. Sarı geldi. Aa mor geldi. Abi hadi vur. Abi şey yeşil. Oo burası çok karışık. Abi şişem. Ye, e, açık yeşil bu değil mi? Nerede o? Abi sen impostersın, öldürsene.
İkra hemen hemen yoksa gidemezsin.
Evet bakalım ne olacak. Oldu acaba?
Gidemezsin. Tamam buyurun buyurun. Gidemezsin.
İkra. İkra.
Koy yeşil, tamam.
Kalkıyorum.
Kanıt. Şimdi bak, Gekko'yu bir kişi öldürürse, ben bir kişi öldürsem ve oyunu galiba kazanıyoruz. Evet, üç kişi verdiler. Evet, eğlen abi. İzleyin bakın. Bu oyun abi yüzde bir milyon bizde. İyi izleyin. Şimdi bak, açık yeşil nerede? Abi açık yeşil sen neredesin ya? Abi sen imposter'sın. Ve kazandık. Bir tane daha ben girmek istiyorum. Videomuz şu an on üç dakika oldu. Yani ortalama bir on beş dakika olsun videomuz. on beş yirmi dakika. Ee, tabii ki YouTube'da da iki yüz yirmi sekiz abone olduk. Gerçekten yani çok hızlı büyümesek de, e, çok yavaş büyüsek de inşallah arkadaşlar sizin desteklerinizle benim videolarımda, videolarımda inşallah büyüyeceğiz. Ben çıkacağım ya. Ben imposter olmak istiyorum gerçekten. Yani normalde tabii ki, e, kurallara uyuyorum oyunlarda. Ne bileyim işte ne kuralı var ki oyunlarda? Oyunlarda kural yok ki. Yok yani. Adam sana çıkma veya, e, oyundan çık demiyor. Yani ben istediğim her şeyi yapabilirim aslında, evet. Ama biz burada imposter olmayız ki.
Böcek mi var? Nerede var?
Ya tabii ki, e, ya abi yapma ya.
Aa, İkra beni kurtar.
Imposter olalım işte, bakın, e, videodayız. Seyircilerimiz izliyor. Hadi beni imposter yap.
İkra elimi kırdı, elimi kırdı.
Imposter yap, beni şov yapayım.
Elim kırıldı.
Şuradan şöyle. Nasıl hata yaparız ya? Neyse oynayalım, ne yapalım ya. Ama öldürürler bizi ya. Şöyle rotayı çiz abi sen. Burada arkadaşlar rakamları şey yapıyorsunuz işte. Tam rakamları, yani rakamlar biraz, e, tabii ki bu eleştiri değil. E, eleştiri mi? Evet, eleştiri. Ama, e, insanların aklına eleştiri deyince yani direkt kötü şey geliyor. Aslında eleştiri, e, şöyle bir şey. Eleştiri ne demek? Kötü veya iyi söz hakkını kullanıp yani, e, kötü ve iyi. Bir dakika bakalım. Herkes crazy diyor ama nereden biliyorsunuz? Gördünüz mü? Kur'an çarpsın dedi. Oo. Mavi değilse red. Bak olaylar kızıştı. Mavi. Herkes mavi diyor. Maşallah. Ben de mavi verdim ama yani adamın inşallah, e, şey yapmıyoruz. Hakkını yemiyoruz ve galiba yo verdi abi.
beş kişi maviye vermiş. Abi adam harbiden impostermış. Abi nereden? Ama o zaman şey yapıyor bunlar ya. Buraya pusuyor birisi abi. Böyle pusuyor, tak öldü hemen report. Ya da şey yapıyorlar arkadaşlar. E, D C'de bunlar toplanıyor arkadaş çevresi. üç beş kişi ise ölüyor birisi. Verileri indir abi. üç beş kişi işte giriyor bunlar oyuna. Diyor işte Ahmet beni öldürdü, Mehmet beni öldürdü. Ahmet ile Mehmet direkt imposter abi. Oyunu direkt kazanıyorlar. Aslında bence bir yanlış ama işte. Tamamdır. Başka? Evet, videomuz on altı dakika olmuş. Ee, ideal bir süre. Çok uzun, çok uzun olmasa da çok kısa da değil bence. Yani ben videolarımı yirmi dakika, yani en, en az bile on beş yirmi dakika yapmaya çalışıyorum. Yine kim öldü? Evet. Nerede? Evet. Acaba nerede? Bakalım. Ben full red'leydim diyor. Met P T V. Evet diyor. Evet, kuşlarımız uçuyor. Tabii ki kameralar çıktıysa ne güzel. Reaktörde moru buldum diyen var. Ben kafedeydim. İkimiz safeyiz diyor. Turuncu save temiz diyor. Yeşil beyaz diyor. Pembe E diyor. Pembe oyunu kullandı E abi. Şimdi ben o sırada kafeteryaydı. Kafede ne diyor lan orada, okuyamadım. Tam kafe yazıyor. Ondan sonrası şeye girdi. Şöyle he kafe he tamam. Tam böyle e, kafenin e, şurada böyle tablo var ya, o girdi, tam okuyamadım. Beyaz değilse Kutlay. Beyaz dilse. Beyaz dil olmadığı için abi Kutlay. Tabii ki arkadaşlar burada e, görev yaptığınız için size coin veriyor. Coin ne işe yarıyor derseniz işte e, oyunlarda size kolaylık sağlanıyor di-, e, diyebilirim. E, videomuz on sekiz dakika olmuş. Introyla e, intro kaç saniye? Abone ol, abone ol, e, başa ve sonra otuz otuz da, e, otuz otuz saniye bir dakika. Bu oyunun bitmesi, e, bir iki dakika bulur mu? yirmi tam yine bir yirmi iki yirmi üç dakika, e, bulacak video. Abi yeşil ve mor değil. Kesin bilgi.
Mor ölmüş lan. Abi mor ölmüş. Mor yok muydu? Mor vardı. Mor mor. Yeşil abi. Açık yeşil, açık yeşil. Açık yeşil abi, açık yeşil. Abi açık yeşil değil miydi ya o? Yani aslında e, tabii ki bu yine bir eleştiri. Yani kötü anlamda değil, iyi anlamda. E, şöyle diyeyim. Tam ver oyunu görelim abi. Herkes kutlaya verdi bak. Of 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 of. dört kişi. Abi o bak kazandık abi. Evet. Şimdi arkadaşlar ben videomu bitirmek istiyorum. Şöyle hemen geçelim. Şuraya bir yakışıklı mavi, e, neydi lan bunun adı? Şu, e, neydi adı? Mavi Şivert miydi? Yok. Neyse adını unuttum. Boş verin ya. Şimdi arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz e, like ve yorum atmayı unutmayın. Tabii ki e, videoyu beğenmediysen beğenmediyseniz hatta cümlemi şöyle düzelteyim. Beğenmediyseniz yorumlar kısmına yazın. E, işte e, beğenmedim. Mesela şu heh, mesela hesap açmayı anlamadım. Mesela oturum açmayı anlamadım. E, sonoyuncuyu e, indirmeyi anlamadım dersen yorumlar kısmına yaz. E, dediğim gibi zaten video ortasında da söyledim. Belki duymamış olabilirsin. Belki oraya geçtin on saniye. Tam o sırada söylemiş olabilirim. E, her türlü Instagram, e, Discord, YouTube üzerinden yorumlar kısmında her türlü bütün konularda yardım ederim. Tabii ki abi e, en önemlisi e, kanalımızın şu an büyümesi için E, büyümesi için abi abone. Yani abone ol abi. Sadece bir tane abone ol tuşu var. Ona basıyorsun abi. Bir de bildirimleri açtın mı? Yani Erge Elkurt ailesine özel olarak sana bir video, anladın mı? Yani böyle içeriği e, özel olarak kank, abi özel olarak çeken bulamazsın. Mesela e, içecek karışımı. Abi öyle bir video var, yapan var mı? Var mı? Varsa söyleyin bana. Mesela futbolda öyle bir video çeken var mı? Anladın mı? Yani bu da e, yani biraz <laughs> kendimi övdüm ama e, yani ne bileyim öyle biraz şey yaptım. <clears throat> E, abone ol, olun diye. Yani rica, yani abone olursan, bildirimleri açarsan, açarsan mutlu olurum. Daha çabuk büyürüz, daha fazla video gelir. Mesela ben haftada bir video atıyorum. Neden dersiniz? Çünkü e, beni tanımayanlar varsa lise üçe gidiyorum ve e, biliyorsunuz ki, biliyorsunuz ki üniversite sınavım var. E, yani mesela sabah dokuzdan üçe kadar dersim var, okul dersi. Ondan sonra işte test, işte yemek, o bu şu derken gerçekten e, zaman yetmiyor. Yani gerçekten yetmiyor. E, zaman yetmediği için ben de isterim tabii ki her gün video atmak, gün, e, haftada iki üç video atmak ama gerçekten yani ben normalde Twitch'te e, canlı yayın yapıyordum. Onu bile bıraktım. Siz düşünün. Yani çünkü zamanım yok. Yani bu videoyu çe-, e, çekiyorum ama onu bile zar zor çekiyorum. Gerçekten yani zamanım olsa ben size, e, haftada, haftanın her günü bile video atarım. Eğer büyürsek tabii ki aklımda içerikler var. E, tabii ki bu içerikleri yapacağız mı? Tabii ki yapacağız. Mesela bu virüs var. E, virüs sebebiyle tabii ki bazı, e, şeyler olmasa da, içeriklerimiz tam, e, istediğimiz gibi olmasa da, e, yapacağız. Yani hiçbir engel sevgiye yok. Hiçbir engel neydi o laf? Hiçbir engel sevgiye karşı çıkamaz mı? Öyle bir şeyler işte vardı. Tabii ki inşallah, e, sizin desteklerinizle, e, benim videolarımla, benim içeriklerimle, mesela ben Minecraft'ta çok güzel oynarım, öbür arkadaşına söylersin o güzel, e, oynamıyordur. Bana söylersin, abone olur, videolarımı izler. Büyürsün. E, o belki o da YouTuber'cı olur, belki Twitch'te canlı yayın açar. Belki onun da hayalleri vardır YouTube'da, e, büyümek, belki birileri, birilerine yardım etmek gibi amaçları. E, herkesin hayalleri vardır. Tabii ki hiç kimsenin hayalini, e, yani dalga geçmemek lazım, küçük düşürmemek lazım. Çünkü yani mesela A kişisi B kişisininkine hayalini, e, düşürürse, yani küçük duruma düşürürse, e, B, B de sonra A'ya yaparsa, yani, e, mesela A kişisi B işte kötü söz kullanır. Sonra tam tersini sana yapılan duyguyu sen başka birine yaptığında senin o kişiden hiçbir farkın olmaz. Çünkü yani dediğim gibi, e, hiç kimsenin de hayalini, e, küçümsememek lazım. E, çünkü yani ölüm Tabii ki ölüm de e, kötü bir şey yani ama e, her insanın başına tabii ki her, her canlı e, tadacak yani e, ölümden maalesef ki e, hiç kimsenin kaçışı yok maalesef ki. Şimdi arkadaşlar videomuzu artık bitirelim. Yani ben e, normalde böyle birilerine bir şey anlatmayı çok severim. Mesela çok uzun zamandır e, görüşmediğim birisiyle gördüğümde böyle yolda olsun, ne bileyim orada burada misafirlikte olsun, ben gerçekten muhabbeti seven deli insanım, anladın mı? Beni al abi karşına, senle var ya bir hafta ben mesela de ki tarih de abi, tarih dersi. Tarih dersi dedim, ne bileyim işte Fatih, Fatih Mehmet, işte yok o bu şu. Mesela de ki işte e, sen Abdülhamit'i savundun, anladın mı? Yani ben sana söylerim abi kimi savunduğumu, anladın mı? Ondan sonra işte her türlü yani muhabbeti seven insanım. E, tabii ki yani içerik var. İçerik var. Ee, aslında daha değişik içerikler yapacağız ama maalesef ki virüs sebebiyle tam istediklerim olmuyor. Tam ee, zamanım yok. Dediğim gibi biraz önce lise üçe, lise üçe gidiyorum, sınavım var. Ee, bu videoyu bile zor çekiyorum. Yani normalde benim e, hayallerim ve amaçlarım daha farklıydı. Aslında e, you, e, Twitch'ten ve YouTube'dan canlı yayın yapıp açıp oradan e, Instagram'dan yani bir şey yapamam. Sadece bir video atarken oraya bir otuz saniyelik on beş saniyelik bir video atıyorum. İşte videomuz böyle böyle diye. O kadar. Yani e, tabii ki artık bence bitirelim videoyu. Çünkü e, konuştukça konuşuyorum ben. Yoksa bitirmezsem kendimden, yani ben sabaha kadar beni bırakın. Ben sabaha kadar bilgisayarla bile konuşurum, anladın mı? Neden? Abi konuşmayı seviyorum. Ben muhabbeti seviyorum, anladın mı? <laughs> Ne harbiden yani neyse. <laughs> Artık arkadaşlar videoyu bitirelim. Şöyle bir son kez ee, dediğim gibi arkadaşlar yani burada da e, Bed Wars, Egg Wars, e, Survival Games, yani Rush, Skyblock, Survival her şey var. Gelip oynayabilirsin. E, Among Us dediğim gibi yine hesap açarken mesela bu sonoyuncu indirirken anlamadığım bir şey olursa e, bana Discord, Instagram, e, YouTube yorumları yazın. Her türlü size yardım ederim. Kendinize iyi bakın. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Tabii ki videoyu beğenmediyseniz yine yorumlar kısmına yazın. Ee, öbürkü videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Abi neden bu video ben sonunda hep videonun sonunda hep böyle kanalıma abone olmayı unutmayın derken heyecanlanıyorum ve böyle e, ayağım dolaşıyor bir yerlere. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.